Evet arkadaşlar, bugün portable SKOPİ cihazının SKOPİ kısmını kaldıran pistonun değişimiyle ilgili bir işlem yapacağız. Cihaz kaldırma esnasında pistondan destek alamadığı için yukarı aşağı pozisyonlama yapamıyor. Bunun için bu gördüğünüz pistonu değiştireceğiz arkadaşlar. Cihazı açtık. Takacağımız piston bu. Şu gördüğümüz piston. Şimdi pistonu taktık yerine. Şimdi hareketini sağlıyoruz. Şu an cihazın çalıştığını gördük. Pistonun görev yaptığını gördük. Şimdi cihazı toplayıp ilgili birime teslim edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde farklı arızalarla karşılaştığımızda arızalarla ilgili bilgi paylaşımı amacıyla bu tarz videolar çekmeye devam edeceğiz. Umarım sizlere de faydası olur. İşlerinizde kolaylıklar arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.